Herkese merhaba. Bu bölümde kutsal kitaptaki en kafa karıştırıcı ama bir o kadar da temel konulardan birine dalıyoruz. Hani o meşhur paradoks var ya, Tanrı'nın neden hep zayıfı, mazlumu seçtiği meselesi. İşte gelin bu büyük tersine duruşun ardındaki sırrı birlikte çözelim. İşte bütün meselenin özü bu soru aslında. Günümüz dünyasında sürekli gücü, başarıyı, kazanmayı alkışlıyoruz. E peki nasıl oluyor da binlerce yıllık bir metin bize tam tersini söylüyor gibi, zayıflık neden bir erdem olarak sunuluyor? Bu gizemin peşine düşelim bakalım. İlk bölümle başlayalım o zaman. Tepetaklak bir dünya. Neden mi tepetaklak? Çünkü bizim değer yargılarımızla kıyaslandığında birazdan göreceğimiz dünya görüşü gerçekten de alışılmışın tamamen dışında. Şimdi bu slaytta ilginç olan ne biliyor musunuz? Bu fikir öyle bir kere söylenip geçilmiş bir şey değil. Hayır, bu kutsal kitabın geneline yayılmış bir ana tema. Dağdaki vaazdan Pavlus'un mektuplarına kadar sürekli karşımıza çıkıyor bu büyük tersine duruş. Değerlerin adeta altüst edildiği bir mantık bu. Peki bu fikir nereden çıktı? Gelin şimdi biraz zamanda geriye gidelim, bu düşüncenin tarihsel köklerine inelim. Peygamber Sefanya ile birlikte milattan önce yedinci yüzyıla gidiyoruz. Şöyle bir gözünüzde canlandırın, milattan önce yedinci yüzyıldayız. Küçücük Yahuda Krallığı o dönemin süper gücü olan Asur İmparatorluğu'nun gölgesinde eziliyor. Siyasi baskı inanılmaz boyutlarda. Krallar bir şekilde hayatta kalmaya çalışıyor ama peygamberler bambaşka bir şey söylüyor. İşte o dönemde birbiriyle taban tabana zıt iki farklı bakış açısı çarpışıyordu. Bir yanda kralların pragmatik siyasi mantığı, hayatta kalmak için güçlü olanla yani imparatorluklarla ittifak yapmalıyız. Diğer yanda ise Sefanya gibi peygamberlerin imana dayalı duruşu, hayır, bizim tek gerçek ve yeterli ittifakımız Tanrı'yladır. Ve tam da bu noktada karşımıza kilit bir kelime çıkıyor, anavim. Bu İbranice terim, alçak gönüllüler ya da boynu bükükler anlamına geliyor. Yani kendi güçlerinin bir hiç olduğunu bilen ve tüm umudunu, tüm güvenini insan gücüne değil, doğrudan Tanrı'ya bağlayan insanlar. Sefanya işte bu Anavim'in İsrail'in sadık geri kalanı olacağını vaat ediyor. Şimdi bir sonraki bölüme geçiyoruz ve Tanrı'ya güvenmenin neden mantıklı olduğunu adeta bir özgeçmiş incelemesiyle göreceğiz. Mezmurlar yüz kırk beş bize tam olarak bunu sunuyor. Bu mezmur muhtemelen halk Babil sürgününden döndükten sonra yazıldı. Düşünsenize, yaşadıkları her şeyi gözden geçiriyorlar ve Tanrı'nın sicilini, yani yaptıklarını bir bir listeliyorlar. Bu soyut bir inanç değil, somut eylemlerin bir dökümü. Listeye bir baksanıza, kimler var burada? Ezilenler, açlar, tutsaklar, körler, düşkünler, yabancılar, dullar, yetimler. Yani toplumun en çok göz ardı ettiği, en savunmasız, en kenara itilmiş kim varsa hepsi bu listede.
Bu, Tanrı'nın kimin tarafında olduğuna dair çok net bir beyan. Ve işin ilginç yanı burada hiçbir şeyin rastgele olmaması. Bakın Rab ismi yani Yehve bu ayetlerde tam yedi defa geçiyor. yedi. E, kutsal kitapta yedi sayısı ne anlama gelir? Mükemmellik, bütünlük, tamamlanmışlık. Yani bu Tanrı'nın bu eylemlerinin tesadüfi değil, onun karakterinin mükemmel ve kalıcı bir parçası olduğunu gösteren bilinçli bir vurgu. Şimdi eski anlaşmadan aldığımız bu temeli alıp yeni anlaşmaya yani Aziz Pavlus'a geliyoruz. Ve Pavlus bu fikri alıp bambaşka bir seviyeye taşıyor, onu derin bir felsefi kavrama dönüştürüyor. Pavlus diyor ki iki tür bilgelik var. Biri bizim bildiğimiz akla, mantığa dayalı dünya bilgeliği, diğeri ise Tanrı'nın bilgeliği ki bu bize tamamen delilik gibi görünebilir. Neden mi? Çünkü bu bilgelik aklın değil, sevginin mantığıyla işler. İşte Pavlus'un o meşhur, sarsıcı sözleri geliyor. Bu her şeyi tersine çeviren bir beyan. Tanrı, dünyanın değer ölçülerini alıyor ve onları kasıtlı olarak baş aşağı ediyor. Bilgeyi utandırmak için akılsızı, güçlüyü utandırmak için zayıfı seçiyor. Pavlus sadece felsefe yapmıyor, aynı zamanda bakın kanıtı sizsiniz diyor. Korint'teki o topluluğa bir bakın diyor, aranızda ne çok bilge, ne çok güçlü, ne de çok soylu insan var. Onların tek asaleti, tek gücü vaftizlerinden geliyordu. Yani Tanrı yeni bir dünya kurarken bunu toplumun elitlerinden değil, sıfırdan, hiçten başlatıyor. Ve geldik son bölümümüze. Her şeyin birleştiği, en başta sorduğumuz o sorunun cevabını bulacağımız yere, mutluluk haritasına. Şimdi dağdaki vaaz denince aklımıza hemen acı çekmek, zorluklar gelmesin. Aslında bu sözler bir acı güzellemesi değil. Aksine Tanrı'nın krallığına açılan farklı yolları gösteren bir harita gibi düşünün. Kimlerin bu krallığı karşılamaya daha hazır olduğunu anlatan bir rehber. Bu yollara bir bakalım. Ruhta yoksul olanlar, uysallar, merhametliler, yüreği temiz olanlar. Gördüğünüz gibi en başından beri konuştuğumuz o tepetaklak dünya görüşü burada zirveye ulaşıyor. Dünyanın zayıflık olarak gördüğü ne varsa krallığın anahtarı haline geliyor. Ve işte her şeyin birleştiği o muhteşem nokta. Tüm bu özellikler bir araya gelince ne oluyor? Aslında bu sözler İsa'nın kendi portresini çiziyor. Ruhta yoksul olan, uysal olan, merhametli olan ve adalet için zulüm görenin ta kendisi o. Bu ilahi tersine duruş onun yaşamında ete kemiğe bürünüyor. Yani Pavlus'un dediği gibi her şey şuraya bağlanıyor. Eğer övünülecek bir şey varsa bu bizim kendi gücümüz, bilgeliğimiz ya da başarımız değil. Tek övünç kaynağı tüm bunların asıl sahibi olan Rab olmalıdır. Ve sizi bu soruyla baş başa bırakmak istiyorum. Ya gerçek güç bize tam da burada zayıflık var denilen hor gördüğümüz, kaçındığımız yerlerde saklıysa? Belki de başarı ve güç hakkındaki tüm bildiklerimize yeniden düşünmemizin zamanı gelmiştir.